Arkadaşlar merhaba. Almanya'da en sık yaptığımız hatalardan biri parayı iyi yönetememek. Parayı yanlış yerlerde değerlendirmek, yanlış harcamak. Bana göre para harcaması, para kazanmasından daha zor ve daha önemli bir şey. Parayı kazanan değil, iyi değerlendiren biriktirebiliyor, yatırım yapabiliyor. Ben bizim insanımızda bu konuda bir eksiklik olduğunu düşünüyordum. O esnada Hamza Karadeniz'le tanıştık. Finans danışmanlığı yapıyor. Rica ettim. Bize biraz tüyo verecek. Nasıl zengin olabiliriz? Bugün <laughs> programımızın amacı bu. Soyadı Karadeniz, kendi de Karadenizli.
Aynen, Trabzon'dan. <laughs>
Trabzonlu. Bana görünce baktı, bordo mavi dedi, mendil takmışsın.
Aynen öyle, aynen öyle. Ya, bende yok.
Kendisinde yok. <laughs> Sen de bir dakika gel değişelim.
<laughs>
Böyle daha iyi oldu. Şimdi Hamza diyebilirim değil mi?
Şimdi bana uydu
Şimdi şöyle bir şey var.
diyebilirsiniz tabii.
Programda demiyoruz normalde de özellikle diyelim bugün daha böyle sıcak sohbet olsun.
Söyle.
Şimdi bizim insanımız para biriktiriyor ama şöyle biriktiriyor. İşte ev alıyor alabildiği kadar. Altın alıyor alabildiği kadar.
Evet.
Bunun dışında bir yatırım pek bildiğimiz yok. Şimdi sen tam ne yapıyorsun? Yatırım danışmasısın. Şey mi diyorsun? Parayı şuralara, şuralara, şuralara yatırım mı diyorsun?
Aslında öyle değil. Şimdi biz finans danışmanlığı yapıyoruz. Genel olarak müşteri bize geldiği zaman ilk önce tabii ki bakıyoruz bizim müşterimiz şu an nerede ve nerelere gitmek istiyor. Onların hedeflerine göre biz onlara bir finans danışmanlığı sunuyoruz. Sizin dediğiniz gibi ilk önce hedefi belki ev almaktır ya da bir tek emekliliğini iyi geçirmek ister. Ona göre iyi planlama yapıyoruz. Ve çoğu kişi sizin dediğiniz gibi altın veya eve yatırım yapmak vesaire, onlar hepsi kötü değil. İyi olabilir tabii ki de.
Geçen sene en çok altın kazandırdı o. Sizin gibi böyle çok biliyorum ben bu işi, işte borsa şu bu diyenlerden çok evdeki bilezik alan kadın kazandı.
Aynen, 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 aynen öyle. Tabii ben ama yanlış olduğunu zaten söylemiyorum.
Kilosu 55'ten 90'a kadar çıktı. Yani bir yılda 55 binden 90'a ki bir yıl elinde tutarsan vergi de ödemiyorsun.
Aynen, süper. Süper.
Geçen sene altın kazandırdı ama her sene öyle olmuyor. Şimdi önce şunu söyleyeyim.
Her sene olmuyor.
Tek tek konuşalım mesela. Emlak konuşalım, işte altını konuşalım, borsayı konuşalım.
Konuşabiliriz. Siz bana sorun, ben cevap vereyim.
Tamam. Önce şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben zor geçiniyorum, param anca yetiyor demeyin. Çünkü hakikaten herkesin yapabileceği bir yatırım var. Bazen 50 euro, 100 euro, 200 euroya çok güzel yatırım yapabilirsiniz.
Tabii ki.
Sonra da dua edersiniz bize. Ekonomide bilirsin sen latte etkisi diye bir şey var. Her gün kimin teorisiydi unuttum ama bizim iktisatta var. Her gün bir tane kahve almayarak milyoner olabiliyorsun. Parayı iyi değerlendirirsen. Sadece bir kahve parası. Yani günde 3 euro biriktirerek emekliliğinde gerçekten milyoner olma imkanı var. Alman kredi sistemi buna imkan veriyor. Bu Alman bankacılık ve kredi sistemi imkan veriyor. İyi bilmek lazım. Bilen zaten zengin oluyor. Şimdi mesela şu direkt merak edilen somut bir soruyla başlayayım. Şu anda Almanya'da emlak almanın sırası mı zamanı mı?
Sırasının zamanı mı?
Kişiye özel.
Sen de her şeyi kişiye özel diyorsun.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Ya kişiye özeldir çünkü. Şimdi biz ilk önce bizim yaptığımız modern finans planlama. Bizim düşünün bir piramit var. Temel katman, orta katman ve yüksek katman. Biz ilk önce bakıyoruz ki gelen müşteri hangi katmanda? İlk katmanda biz ilk önce kendileri güvence altında mı ona bakıyoruz. Güvence altında oldukları zaman orta katmana geçiyoruz. Orta katmanda ne yapıyoruz? İlk önce zaten kısa vadeli ve uzun vadeli yatırım imkanları sunuyoruz. Çünkü zaten ev almak isteseniz küçük bir miktar para lazım normalde.
%20 mi?
Öyle diyebiliriz aynen.
Mesela 100 binden bir örnek ver. 100 bin euroya bir daire yoktur da vardır bazı yerlerde.
Hı hı. Aynen, aynen.
100 binden örnek verelim. 20 bin euron varsa alabilir misin o daire?
Alabilirsin.
Peki ne kadarlık bir maaş lazım?
Öyle ne kadarlık bir maaş. Şimdi bizim Bosporus Finans'ta özel off-market evlerimiz vardır.
Off market derken?
Burada off-market yani internette bulamazsınız o evleri.
Ha, tamam.
Yani projeler var. O projelere yatırım yapabiliyorsunuz. Bir daire alabiliyorsunuz. Münih'te olsun, Aachen'de olsun vesaire. Orada da işte 3000 35 yaşından daha gençsen 30, o 3000 euro yeterli net. 35 seneden daha fazlaysan yani daha büyüksen o zaman 3500 euro gerekli.
Onun sebebi de arkadaşlar aşağı yukarı 30 yıl sürüyor değil mi onun ödemesi?
Aynen öyle.
Bizim işte mortgage sistemi öyle. 30 yılda önce ödersiniz. Ve siz ölürsünüz diye düşünüyor banka ve vermek istemiyor. Yani 60, 65, 70 ölür ölür parayı alamayız diye yaşlandıkça daha yüksek faizler.
Yani genel olarak ya işte o yüzden zaten biz ona kısa vadeli diyoruz. Kısa vadeli yatırım imkanları sunuyoruz ki ilk gayrimenkulü ulaşabilsinler diye. Önemli olan
Yani onun için mi kişiye özel dedin onu? Hani mesela yaşlıysan ev almak mantıksız çünkü çok fazla faiz ödersin.
daha çok aynen daha çok ilk önce emeklilik planlamasına geçiyoruz. Orada yatırım imkanları sunuyoruz ve tabii ki öncelikle <laughs> bize de özel olan risk faktörüne bakıyoruz. Yani her insan çünkü siz bilirsiniz belki tanıdığınız vardır. Yatırım yapıyor, her 2 dakika telefona bakıyor. Ne oldu, çıktı mı, indi mi? Onlarla zaten daha riskli yatırım yapamazsın. Onu da direkt konuşuyoruz müşterilerimizle. Zaten bizim için önemli olan ilk terminimizde bunu anlamak, hedefleri anlamak ve ona göre iyi bir strateji oluşturmak. Evet.
Şimdi emlak dedik, işte kişiye göre değişir dedin.
Aynen.
Anladığım kadarıyla gençsen, işte maaşında varsa emlak alabilirsin. Al bir tane dursun, kendi kendini zaten kredisi vesaire ödüyor. Çok az fark oluyor. Onu da vergiden düşüyorsun.
Vergiden aynen bayağı düşüyor.
Peki kendi evinde oturup kendi evini mi ödemen daha iyi yoksa ev, ben kirada oturayım, bir tane ev alayım, onu kiraya vereyim, vergi iadesi alırım mı daha iyi?
Oktan Bey, yine kişiye özel demem gerekiyor.
O zaman şöyle sorayım mesela.
<laughs> Çünkü bunun iki perspektifi var. İki perspektifi var. Şimdi duygusal perspektife geldiğimiz zaman tabii ki kendi dört duvarın, kendi evin, aileni büyütmek için daha güzel olabilir, daha hoş olabilir. Bu yanlış mı? Yanlış olması gerekmiyor. Yani hep kişiye özel. Ha ama finansal açıdan bakarsak o zaman evet yatırım yapmak daha iyidir.
Ya benim bir arkadaşım var Alman. 30 tane evi var çocuğun. Dairesi var. Hepsi kirada. Kendisi de kirada oturuyor.
Hı hı.
Ben diyorum ya tamam vergi avantajı var da yani bir tanesinden de olmayı versin. Niye ödeyeyim ki diyor.
Hı hı.
Enayi miyim diyor. Yani ödediği her vergiyi çocuk enayilik olarak görüyor ve hep kirada oturuyor.
Kişiye özel. Onun için o.
Ya Almanlarda ev sahipliği oranı çok düşük bizim topluma göre. Yani %50'nin altında, 49'larda diye hatırlıyorum. En düşük ev sahipliği oranı Almanya'da.
<laughs> 42.
47 mi?
42.
42 daha düşükmüş.
Hı hı.
50'nin altındayı tutturdum ama. 50'nin altındayı biliyordum.
<laughs> Aynen, aynen.
Yani niye? Çünkü bir de hem güvence var hem de sosyal yardım, kira yardımı var.
Aynen.
Onun için çok ev alma sevdası yok. Bizim ama Türkiye'de hep onu beklerler. Evini aldın mı? Bir ev al, bir ev sahibi ol.
Kendi annem babamdan da zaten onu biliyorum.
Onlar da öyle diyor değil mi?
Aynen, aynen. Ya zor oluyor ya. Şimdi düşünseniz Türkiye'den geliyorsunuz buraya. Her şeyi öğrenmeniz gerekiyor. Sonra vergi konuları var vesaire. O Türkiye'den gelenler hep zorluk yaşıyorlar aynen.
Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, bankacılık ve vergi sistemini anlarsanız gerçekten Almanya çok güzel imkanlar sağlıyor.
Aynen öyle.
Peki siz böyle birisi geliyor işte diyor ki benim şu kadar maaşım var veya şu kadar param var, bunu ne yapabilirim diyor. Siz ona akıl mı veriyorsunuz?
Akıl veriyoruz, öyle söyleyebiliriz.
Ne oluyor sonra?
Aynen.
Komisyon mu alıyorsun ondan?
İki farkı var. Bir honora alabiliyoruz. Onu ama çoğu kişi zaten ödemediği için, çünkü honora önceden verdiğin için komisyon çoğu zaman alıyoruz aynen. Çünkü bizim müşterilerin içerisinde öğrenciler de var. Mesela öğrenciler komisyon ödüyor tabii ki.
Yani bir
Also komisyon alıyor.
öğrenciler de mi yatırım yapıyor?
Yapıyorlar tabii ki. Yani ne erken başlarsan daha iyi.
Ne yapıyorlar mesela?
Onlar normalde nasıl söyleyeyim 50 euro 100 euroluk yatırım yapıyorlar. Bir foya yatırıyorlar. Böylece 5 sene sonra belki ilk evini almak durumuna geliyorlar.
Sermayesini biriktiriyor, o ilk Eigenkapitali biriktiriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama zaten şey de var. Şimdi güvence altına. Ya öğrenciler biraz çok avantajlı. Çünkü finans sektöründe öğrenciler böyle bir özel statüye sahip. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Ve güzel olanı işte bu statüsü dondurabiliyorsunuz. Yani şimdi öğrenciysen ve bu statüsü dondurduysan mezun olduktan sonra bile aynı statüse sahip oluyorsun. Güzel olan zaten o.
Yani öğrencilere özel avantajlar var sistemde.
Var, var, aynen. Çünkü sizin dediğiniz gibi çok para kazanmıyorlar. <laughs>
Başka hangi gruplara böyle avantajlar var?
Başka yani öğrenciler gibi yok.
Ne bileyim doktorlar mesela KDV ödemiyor. Onlara, yeni gelenlere Hollanda'da az vergi var.
Hayır, bir tek şimdi güvence altına al, güvence konuya geldiğimiz zaman o zaman tabii ki doktorlar ya mühendis olsun ya IT sektöründe çalışan birisi olsun hep küçük yazılara dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü çok önemli konular var doktorlarda, klauzüller. Onlarsız olmaz, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi bu yine de kişiye özel oluyor. Aynen.
Herkese göre tek tek bakacağım diyorsun.
Tek tek bakıyoruz. Bizde zaten en büyük avantaj bizim kendi ürünlerimiz olmadı. Biz yani orta adamız. Biz 300'den daha fazla bankalarla çalışıyoruz. 500'den daha fazla sigorta şirketlerle ve 8000'den daha fazla fonlarımız da var. Aynen.
Ben şimdi gelsem desem ki mesela sana ya bende şu kadar para var işte ne bileyim şu kadar maaş alıyorum. Bana bir akıl ver. Sen de versen. Ondan sonra bir vazgeçtim kardeşim benim kendi aklım daha iyi deyip de almasam o evi. Yine de para alıyor musunuz müşteriden, gelenden? Danışman.
Honorar olarak tanıştığımız, honorar olarak anlaştığımız zaman evet zaten önceden ödeme oluyor. Ama komisyonda hayır öyle olmuyor. Yani gelip akıl alabiliyorlar. Ondan sonra gidip
Kendi akıllarını uygulayabiliyorlar mı?
öyle de yapabilirler. Ama yani bizim Bosporus Finans'da büyük avantajlar var müşteri olduğunuz zaman. Önerdiğiniz zaman para alıyorsunuz bizden. O da var.
Şimdi mesela 300 banka var dediniz ya. Biz diyelim bir ev alacak birisi, ev almak istiyor.
Var dedim.
İşte size geldi dedi ki ben ev alacağım.
Aynen.
Siz böyle kredi Vermittler gibi, aracı kurum gibi misiniz? Yani bakıyorsunuz hangisi en uygun faizi var, şurası.
Öyle diyebiliriz. Karşılaştırıyoruz. Aynen. Bütün Almanya'daki bankaları karşılaştırıyoruz. Öylece en iyi faiz olsun ya da fiyat olsun size çıkarıyoruz.
İşte fonlar var, fonlara da yatırırken tavsiye ediyorsun.
Hı hı.
Mesela şu fon var, bu fon var, istediğini yatırabilirsin.
Yani tabii fonların işte bazı İslamiyet'e göre çoğu kişi diyor ki hayır biz yatırım yapamıyoruz. Bu ama yanlış. Çünkü böyle imkanlar var. Yani biz Bosporus Finans'ta böyle imkanlar sunuyoruz ve bizim uzmanlarımız var. İslamiyet'e göre yatırımlar sunabiliyorlar. O yüzden herkese bunu da tavsiye ediyorum.
İslamiyet'e göre derken mesela ne bileyim
Ya haram, faiz olanlar,
içinde mesela şey olmayacak, alkol şirketi olmayacak falan, öyle şeyler.
onlar olmayacak tabii ki. Aynen öyle şeyler.
İşte silah şirketi olmayacak o fonun içinde.
Ya faiz de olmayacak, aynen. Öyle.
Evet.
Öyle oluyor.
Peki ya buradan şimdi bir şeyle çıkmak istiyorum ben röportajdan. Bak buraya kadar izleyen insan desin ki ya buradan bir şey öğrendik. Sen herkese diyorsun ki kişiye göre danışmanlık.
Aynen.
Bize bir taktik ver de biz de bir yolumuzu bulalım.
Taktik vereyim.
Yani ne yapalım mesela? İşte şunu anladım.
Yani
Öğrenciler bile hiç para kazanmaz, az para kazanarak 50 euro ile aylık bir yatırım yapabilir. Özel imkanlar var. İşte biriktirirler, geçerler. Mesela bir evlerle ilgili bir vergi avantajı var. İstersen ondan bahsedelim biraz.
aynen. Evlerle ilgili vergi avantajı. Yani bir örneğinle geleyim. Daha geçen bir tane bizim uzmanımız bize bir gösterdi ne avantajlar olduğunu.
Yatırım amaçlı ev aldığınız zaman diyelim bir 200 bin euroluk ev alıyorsunuz. Bunu ödüyorsunuz 30 sene içerisinde. Sizin cebinizden çıkan para 99 bin euroydu. Aynen. Yani 150 bin euro vergi avantajdan indiriyorsunuz.
Yani devletten
Bir tek vergi değil, bir tek vergi değil yani kiracı da ödediği için yani sizin cebinizden ama bir tek 99 bin euro çıkıyor.
99 bin çıkıyor. Üste iade ne kadar alıyorsun?
Efendim?
Vergi iadesi ne kadar?
Vergi iadesi. Şimdi
Yani ev bedavaya geliyor diyebilir miyiz bu hesaba göre?
ya tabii ki. Yani 250 bin euroluk ev alıyorsunuz.
Ama vergi ödeyenler.
100 bin euro bir tek kendi cebinizden ödüyorsunuz. Öyle düşünün. Yani ya 30 yılda diyelim.
30 yılda.
Aynen. O yine kişiye özel ne kadar yapabilir? Yani aylık ne kadar ödeyebilir?
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Oturduğun ev olmazsa ev aldın, kiraya verdin. Sen ister evin olsun ister kirada otur. Kiraya verdiğin ev yatırım diye geçiyor. Devlet de bu özellikle enerji sınıfı yüksek evleri desteklemek için öyle yeni bir yasa çıkardı.
Aynen.
Onların işte %5, %10 evin enerji sınıfına göre, hatta Denkmalschutzgebäude'lerde yaparsan onu 18'e kadar falan çıkıyor.
Hı hı.
Vergiden düşebiliyorsun. Bu şu demek, diyelim 300 bin euroya bir daire aldınız. Vergi ödüyorsanız, ki herkes ödüyor. Maaşlılar da ödüyor. Sadece fark etmiyor.
Aynen.
Bunun diyelim %10'undan örnek verelim. 30 bin eurosunu sene sonunda geri alabilirsiniz Finanzamt'tan. Ödediğiniz vergi. 10 yıl alıyorsunuz, 300 bin alıyorsunuz. Zaten daire 300 bin. 30 yılda ödeyeceğiniz para 300 bin artı tabii bunun faizi.
Yani. Ya biz de zaten o konuda yardımcı oluyoruz. Yani bizim önerdiğimiz evlerde genel olarak bir sayfanın üstünde ne kadar indirebildiğiniz, ne ödediğiniz net bir şekilde gösteriliyor. Bu işlemleri bayağı daha çok kolaylaştırıyor zaten.
Bir de şey var, yeni gelenler, işte yüksek maaşlı çalışanlar, işte mühendisler, doktorlar, mimarlar, onlar yüksek ortalamanın üstüne maaş alıyorlar.
Expatlar. Aynen.
Onların mesela bu yatırım konularında eli daha güçlü, daha çok yatırım yapabilir.
Yani yapabilir. Genellikle ama problem bir tek geldikleri zaman zorluklarla karşılaşıyorlar. Çünkü buraya geliyorlar, dili öğrenmeleri lazım normalde. Prosedürler biraz daha nasıl söyleyeyim, daha karma karışık. Öyle çünkü kendi ailemden biliyorum. Babam gelmiş Türkiye'den buraya. Posta kutusunu açıyor. <laughs> Yine bir mektup, yine bir randevu.
Çok sinirlerim bozuldu.
Yani aynen. Sonra maraton işte o zaman başlıyor ilk önce. Gidiyorsun, bir tercüman buluyorsun. <laughs> Çözmeye çalışıyorsun vesaire. Ama biz de işte bu konuda da yardımcı olmak istiyoruz. Bizim zaten kısa düşünmüyoruz. Yani biz bir finans danışmanlığı yaptığımız zaman bir terminlik iş değil. Yani biz uzun vadeli düşündüğümüz için her sene zaten en az bir defa tekrardan buluşuyoruz. Yine her şeyi konuşuyoruz. Çünkü bilirsiniz bazen Bazı ailelerde öyle olur. Çocuk. Çocuk geldi, sonra hedefler biraz değişir. Ona göre o zaman biz de
Yani çocuk olursa mesela bir bahçe, işte bahçeli olsun, oyun odası olsun falan dersin.
yani ya da çocuğuma yatırım yapmak istiyorum. Kindergeld.
Aa, o da var. Mesela onu öyle Kindergeld'e yatırıyorsun, fona bağlıyorsun.
Ona aynen.
Sürekli sürekli geçiyor.
Aynen. Aynen 67.
Üstüne biniyor. 18 yaşına gelince çocuğun eline mesela Amerika'da master yapacak para kalıyor.
Aynen onu yapabilirsiniz.
Onu yapın mesela.
Aynen.
O bankalarda üstüne koyuyorlar.
O olur.
Fon oluyor falan.
Aynen.
Emeklilikle ilgili de bir taktik ver bize istersen.
Emeklilik
Tavsiye ediyor musun onu? Özel emeklilikleri.
mutlaka ediyorum. Gerçekten. Also Almanya'da çok büyük bir problem emeklilik maaşı. Daha da kötüye gidiyor. Yani biz şu an politikada da zaten görüyoruz ne yapmak istedikleri. Kapitalerträge yapmak istiyor. Yani biriktirdiğiniz paradan daha çok vergi çekmek istiyorlar. Çok büyük bir problem. O yüzden şimdi yapın. Şimdiki kanun sizi o yüzden koruyor zaten.
Vergiden mi?
Aynı vergiden. Şimdi vergi yine çıktığı zaman ya 2006 2005'te yapanlar mesela onlara komple vergisiz oluyor bu emeklilik maaşı.
O ek yaptığı şey. Şimdi
Hı? Şimdi Halbeinkünfteverfahren diye bir şey var. <laughs> O ama yine biraz şey olur.
devlet hep vergi alıyor. Bütün ömür emekli oluyorsun, yine vergi alıyor.
Aynen.
Orada en kötüsü ne biliyor musun Hamza? Türkiye'ye yerleşirsen. O zaman sana sadece 10.000 euro pauşal veriyorlar.
Evet. Hı hı.
Üstü vergiye tabi. Mesela ayda 2000 euro maaşın var. Diyorsun ki o ben ayda 2000 euro emekli alıyorum Almanya'dan. Türkiye'de kral gibi yaşarım. Yaşayamazsın. Çünkü devlet sana diyecek ki Alman devleti 10.000 pauşal düştüm. 2000'den bir yıl 24.000. Geriye kaldı 14.000.
Hı hı.
%30'dan diyelim hesap etsen.
Aynen.
Sen geri gideceksin.
Şimdi
4200 euro yapıyor %30 galiba. 4200 euro yılda Almanya'ya Türkiye'deki bir emekli olarak vergi ödeyeceksin.
aynen öyle.
Onun %30'unu ödeyeceksin çünkü emekli maaşları vergiye tabi.
Hı hı. Hı hı. Alamıyorsun öyle. Hı hı.
Eğer ek, neydi onun adı o ek yapılan emeklilik sigortasının?
Şu an. Altersvorsorge.
Altersvorsorge. Ondan yaptırırsanız iyi, ona da ayda 200 euro vermeniz lazım.
Altersvorsorge. Aynen.
İşveren de veriyor galiba onu.
Yok, vermeniz lazım değilsiniz. Yani şey de yapabiliyorsunuz. 50 euro, 25 eurodan itibaren başlıyor zaten bu tür şeyler.
Yani hani bir anlamı olsun diye.
Aynen ama bir anlamı olsun diye daha fazla yaptığınız zaman daha iyi. Bizim müşterilerimiz var. 1000 euro, 2000 euro da yatırım yapıyorlar her ay ama onlar zaten daha rahat bu konuda çünkü finansal.
Mesela ayda 100 eurodan bir örnek versen kaç para maaş alırız sonra? Emeklilik yaşına gelince.
Ya geçen hesapladığımızda 200 euroluk bir şey vereyim. Kindergeld'le biz çünkü bir hesap yapmıştık.
Hı.
225, 255 euroluk. Renteye kadar, yani emekliliğe kadar yaklaşık 5 milyon euro ediyor. Azı çıkıyor. %7 çıkarsa her sene. Aynen.
Nasıl çıkıyor? Para birikiyor.
Fonds yatırım yapıyorsunuz ya, fonds aynen çocuklar için.
Ha çocuklar. Ha dedim şimdi olsa hemen ben de yatırayım diyecektim.
Emeklilik için. <laughs>
Yani bir çocuk doğdu, 200 euro ayda yatırırsan çocuğun için Kindergeld plus Kindergeld mi yoksa sadece 200 euro?
Aynen, aynen. Yok, sadece Kindergeld'e.
Sadece Kindergeld.
Sadece Kindergeld. Yani senin cebinden bile para gitmiyor çünkü devlet sana o parayı verdiği için çocuğun için sen onu yatıracaksın. Ama o 25 yaşından sonra diyelim çocuklar üniversiteye gidiyor vesaire. O zaman zaten Kindergeld daha alamıyorlar. Ne yapıyorsun? Sizin oğlunuz diyeyim, kendi para yatırıyor 255 255 euro.
Yani üste yatırıyor.
Üstüne yatırıyor, üstüne yatırıyor. Sonra emekliliğinde yaklaşık 5 ve 6 milyon arası para alıyor.
Evet.
Yani o da güzel.
Aslında en güzel yatırım bir çocuk yapacaksın. İleride sana bakacak. <laughs> Oğlunuz dedi, oğlum yok benim, kızım da yok, çocuğum yok. Biz ne yapacağız? Bize kim bakacak?
O zaman siz kendinize bakmanız gerekiyor genel olarak. Ama biz orada yardımcı oluyoruz tabii ki. İlk önce sizin planınıza bakıyoruz. Sizin durumunuza şimdi bakıyoruz.
Bir emeklilik şeyi yap.
Yapalım. <laughs>
Emeklilik yaşı da geldi. Yaşlandık bayağı bak.
Ya, o, ya.
Çocuk yapsaydık iyiydi. Yaşlanınca bakardı. Ama şimdi onun da garantisi yok yani.
Nasıl?
Çocuk bakar diye bir şey yok. Eskiden çocuk emeklilik de özellikle ilk çağlarda tek şansın vardı hayatta kalabilmek için yaşlanınca çocuk.
Eskiden öyleydi aynen. Aha.
Yoksa ölürdün çünkü taş devrinde yaşıyorsun.
Ya.
Her taraf taş dolu.
Şimdi
Birinin sana bakması lazım, koruması lazım. Şimdiki çocuklara hala ana baba bakıyor ama yaşlanınca.
Şimdi çok iyi dediniz. Çünkü emekliliğe girdiğiniz zaman zaten <laughs> şeyde var ya, gidiyorsun Heim'e, orada kalıyorsun. Pflege.
Pflege, evet.
Pflege'de. Orada da bakım aynen.
Bakım evi. Huzur evi.
Aynen. Şimdi bakım evleri de ya da bakım genel olarak görmek istediğin zaman onlar da aşırı pahalı. Aşırı pahalı. Yani ona için de aynen.
4000 küsür ya, ben baktım geçen.
Also benim şimdi geçen aldığım bir misal müşteriden 5650 idi.
Çok pahalı. Devlet.
Yani çok fazla ama şimdi bunu aylık nasıl ödeyeceksin?
Ne yapıyorsun?
Olmuyor. Yani o yüzden zaten böyle bir finans danışmanlık aldıktan sonra iyicene bir planlıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi kişiye özel olduğu için müşteri için ne önemli? Yani bakım için mi önemli?
Bak şimdi beni korkuttun. Korkuttun şimdi, çocuk da yok, ne yapacağız?
Ya ya yok.
Programı kapatalım. Ekonomi sohbetleri işine biz nereden girdik ya? Bundan sonra eğer beğenirseniz bu programı sürekli böyle haftada bir ekonomi programı yapalım diyoruz. Güzel fikirler verelim.
Yaparız.
İnsanlar yatırım yapsınlar istiyorum. Çünkü bizim insanımız bilmiyor. Almanlar çok iyi biliyor arkadaşlar. Çok güzel yatırımlar yapıyorlar. Hepsinin bir yatırımı var. Anlatmıyorlar.
Hı.
Bizde yatırım yok, anlatıyoruz.
<laughs>
Hep şov peşindeyiz biz.
<laughs> Allah, geçen bir şeydi, şunu da kapatayım.
Doğru.
Bu ihbarların, Alman kurumlarına gelen ihbarların %70'i 80'i Türk isimli mektuplarmış.
Hı hı.
Hep bizimkiler birbirini ihbar ediyormuş. Ben o gün bunu duydum. Herkese soruyorum. Nerede bir işte Arbeitsamt'ta çalışan gördüm, soruyorum. İhbar mektuplarının kaçı Türk? Hep yüksek oranlar söylüyorlar. İşte finansal falan. Her yere birbirimizi ihbar edeceğimize şöyle nasıl bu paraları iyi değerlendirebiliriz? Şimdi büyük para, küçük para fark etmez, bir şekilde iyi değerlendirmek lazım. İleride emekli maaşları çok düşük, daha da düşecek çünkü vergi artıyor.
Lazım. Aynen.
Yaş ilerleyecek, Allah korusun çalışamak duruma gelmek var. Mesela sigortalar var.
Aynen. Çok önemli.
İşte Berufsunfähigkeit var mesela.
O çok önemli. Çok.
İşini. Mesela benim sigortacı dedi ki sana dedi bunu yapayım. İşte çalışamaz duruma gelirsen işte sana ayda diyelim 3000 euro 5000 euro maaş verecekler, versinler.
Hı hı. Evet, o mantıklı.
Aslında kendini sigorta ettiriyorsun. Ben de dedim ki bu ne saçma şey ya dedim, ayda bunun için 200 euro niye boşu boşuna vereceğim dedim.
Hı hı.
O da dedi ki ya kardeşim arabayı sigorta yaptırıyorsun, evi yaptırıyorsun, yangın yaptırıyorsun, her şeyi yaptırıyorsun. Bizim kameralar falan bile sigortalı.
Aynen.
Kendini niye yaptırmıyorsun dedi.
Aynen. Araba senden daha değerli mi?
Araba sen de tabii öyle, benden daha değerli. Beni satsa kimse o araba parasını vermez.
Ya.
Neyse, özetle bu programın amacı bol bol çocuk yapıyoruz. En az 3 çocuk, biri bakmasa biri bakıyor ileride.
Evet.
Çocukların Kindergeldlerinde fona yatırıp zengin oluyoruz.
Ya, en iyisi o.
En iyisi ama bunlara bakın arkadaşlar.
<laughs> En iyisi o.
Bir yazılı bir şeyler de yapar mısın bizim bültene? Şimdi mesela örnek örnek. Şimdi konuştuk, havada kalmasın.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bizim Avrupa bültende bir yazı hazırlarsan ara ara. İşte mesela Kindergeld nasıl iyi değerlendirilir gibi.
Hı hı. Mutlaka yapabiliriz.
Onu verelim hani örneklerle.
Zaten
Ayda şu kadar yatırırsan şu gelir falan.
aynen.
Yazılı verelim ki insanlar aklında kalsın.
Biz zaten bizim sosyal medya kanallarında şimdi videolar çektik. Bayağı çok eğitim veriyoruz, finansal eğitimi. İzleyicilerimiz oradan birkaç şeyler öğrenebilirler de.
Tamam. Reklamı da yaptım tam program sonu.
Aynen.
Durdun durdun en son cümlede yaptı.
Ya sen bana pas attın o yüzden.
Takip edin.
<laughs>
Takip edeni takip ediyorsanız takip ederiz. Hadi takibe alayım sizi.
Ya yok, yardımcı oluruz tabii ki.
Bakarız.
Yapabiliriz yani.
Tamam.
Aynen, aynen.
Takip et. Peki çok sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür. Sağ ol. Hoş sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ki öyle kişiye özel.
Kişiye çok özel.
Hadi bakalım. Yatırım yapmak lazım ama işte işçinin de hali ortada, kiralıdır, şudur budur.
<laughs>
Az paraya da yapılabiliyor. İyi çalışalım. Yazılıları, ek bilgileri böyle aktarmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftadan itibaren yine bu ekonomi sohbetlerine farklı konuklarla devam etmeyi istiyoruz. Sağ olun izlediğiniz için sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.